Güneşli bir sabah, küçük kaplumbağamız evinin önünde parlayan altın bir anahtarla karşılaştı. Gözlerine inanamıyordu. Bu sırlarla dolu anahtarın yolu kayıptı ve minik dostumuz ne yapacağını düşünmeye başladı. Tam o sırada neşeli bir sincap belirdi yanında. Zıplaya zıplaya ona yardım etmeye karar verdi. "Bak," dedi sincap, "sana yolu göstereceğim." Yolculuk devam ederken gökyüzünden bir kuş sürüsü süzüldü. Minik kaplumbağaya nehirden güvenle geçebileceği taşları işaret ettiler. Adım adım, taştan taşa ve işte karşısında duruyordu gizemli bahçenin kapısı. Altın anahtar kilidine tam uydu ve kapı açıldı. İçerisi inanılmazdı. Rengarenk çiçekler, pırıl pırıl havuzlar, dans eden ışıklar. Kaplumbağamızın gözleri mutluluktan parlıyordu. Sizce de harika bir macera değil mi? Peki ya siz böyle sihirli bir bahçeyi keşfetmek ister miydiniz? Bu ve benzeri maceraları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maceraya kadar hoşça kalın.